Florya Arat Ice Park tesislerinden canlı olarak yayınladığımız Buzda Dans'a hoş geldiniz. Ve sunucularımız Gamze Özçelik ve Behzat Uygur.
İyi akşamlar sevgili seyirciler.
İyi akşamlar, Buzda Dans'a hoş geldiniz.
Evet, Florya Arat Ice Park tesislerinden canlı olarak yayınladığımız, Show T V'de canlı olarak yayınladığımız Buzda Dans'ta tekrar sizlerle birlikteyiz. Bu hafta Buzda Dans yarışmacıları kendi seçtikleri şarkılarla, parçalarla dans edecekler. Daha da özenli hazırlandıklarını sanıyorum yarışmacılarımızın Gamze.
Evet, finale ve büyük ödül yüz elli bin Y T L'ye adım adım yaklaştığımız bu gecenin sonunda her hafta olduğu gibi maalesef bir yarışmacımız bizlere veda edecek. Hakemlerimizden en iyi oyları almaya çalışacak olan yarışmacılarımız aynı zamanda ekran başındaki sizlerin de S M S'leri için dans ediyor olacaklar.
Tabii ki sizlerin S M S'leri çok çok önemli. Her zaman olduğu gibi tekrar hatırlatıyorum. Programın başladığından bitiş süresine kadar sizler S M S'lerinize destekleyebilirsiniz. Artık buzda dans yarışmacılarımız buza iyice ısındılar. Yani buzda tecrübe sahipler. E, o yüzden S M S'lerinizi ona göre yönlendirin diye e, ben programın başında hatırlatayım. Ayrıca programın başında muhteşem bir gösteriyle başladık. Bir e, Avrupa şampiyonu, defalarca Avrupa şampiyonu olmuş, dünya şampiyonasında gümüş madalyası var. Ee, Surya Bonaly'nin bir gösterisini izledik. İşte ağır çekimde gösteriyor.
Aynı zamanda ters takla atan buz pistinde ilk patenciymiş kendisi.
Evet. Bu ters taklanın da çok ilginç bir hikayesi var. Programın ilerleyen dakikalarında bir kez daha gösteri yapacak. Ee, sevgili Barbaros Talı'nın anlattığı bir yayında çok ilginç bir hikaye olmuş. Ee, bu ters takla yüzünden şampiyonluğu kaçırmış. Bunun hikayesini de Buzda Dans'ın ilerleyen dakikalarında izleyeceğiz sevgili seyirciler.
Evet.
Evet, bugün
Hakemlerimiz her hafta olduğu gibi gene bizlerle birlikteler. Hatırlayalım Behzat, ne dersin onları?
hatırlayalım, hatırlayalım.
<laughs> Evet. Olcay Ahmet Tuğsuz, sahne gösterileri yönetmeni. Sema Çelebi, iş kadını. Ahmet San, organizatör. Hande Ataizi, oyuncu. Şebnem Ertuğrul, buz pateni eğitmeni. Ve Cenk Ertuğrul, buz pateni milli takımı eski baş antrenörü.
Ee, sevgili Ahmet San e, <laughs> aramızda o, e, organizasyonların başarılı ismi. Bugün gene çok şıksınız. E, yarışmacı, e, jüri üyelerimiz, hakemlerimizi çok güzeller hanımefendiler. Ahmet San'ın özel bir kostümü var. E, o cekette işlemeler falan var. Sanıyorum ki e, bir ünlünün, bir ünlünün hediyesi o size, değil mi?
Öyle mi?
Ee, öyle bir hikayesi var ceketin. Michael Jackson hediye etmiş efendim Ahmet San'a bu ceketi. Michael Jackson'ın e, ceketi şu anda Ahmet San'ın üzerinde gördüğünüz ceket.
Ahmet Bey öyle mi dedi ama?
Evet. Buyurun Ahmet Bey, sizi dinliyorum.
Biraz, biraz, yalnız biraz bollaştırmıştır tabii onu.
Öyle mi gerçekten Ahmet Bey?
Birkaç terzi görmüştür.
Mahkum kesin.
Öyle mi Ahmet Bey?
Sen öyle diyorsan doğrudur.
Çok teşekkür ederim. Yayında beni doğruladığınız için çok teşekkür ederim. Ee, Sayın Hande Ataizi'nin kostümü de çok güzel gerçekten. Bembeyaz bir melek gibisiniz orada.
Angelina Jolie hediye etti bana da.
Evet. <laughs> Sema Hanım, sizin kostümünüzün e, kim hediye etti?
Elizabeth Taylor'ın efendim dokuz yüz elli yıllarından kalma bir kostüm.
E, Elizabeth, Elizabeth, <laughs> Elizabeth.
Vintage, vintage, vintage.
Evet. Bütün Şebnem Hanım, sizin kostümün bir hikayesi var mı?
Evet. Va- Vallahi biz bir türlü bir kostüm uyduramadık. Benim arkadaşım Flying'den aldı, alışveriş merkezinden.
Evet, çok güzel. Ee, Olcay Bey de çok yakışıklı, Cenk Bey de öyle.
Dobra Şebnem Hanım tabii.
Evet.
Hakemlerimiz programa hazırlar. Buzda dansta yorumlara puan vermeye hazırlar sanıyorum.
Hepimiz program için hazırız. Sizler de ekran başında bizler için hazırsınız. Ve her hafta olduğu gibi
Evet. Ne var?
bu akşam yarışmacılarımızın zorunlu hareketi var.
Ha, işte bu.
Zorunlu hareketin ismi Inge Bauer.
Ne?
Inge Bauer.
Ne demek o?
Ee, bir bayan patencinin özel hareketiymiş bu sanırım. Ya da onun ismini verdiği bir hareketmiş.
Hı.
Hep birlikte izleyeceğiz şimdi hareketin ne olduğunu.
Ha, V T R'de mi izliyoruz? Sen göstermiyorsun.
Yok, ben burada zor.
Peki, izleyelim.